Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda bu videomda sizlerle turşu kaşar peyniri akımı çok trend, onu yapmak istiyorum. Gençler bayıla bayıla yiyecekler. Hatta kendileri hazırlayacaklar. Ne yapıyoruz? Kornişon salatalık turşuyu ikiye e, bu şekilde ayıralım. Daha sonra kaşar dilimi ile güzel bir sunum yapacağız. Öncelikle tavayı ısıtalım. Kaşar dilimini bu şekilde koyalım. Biraz erimesini bekliyoruz. Yani altı kızardığı zaman kornişonları, turşuyu üzerine saracağız. Şimdi kaşarı, turşuyu koyuyoruz ve sarıyoruz. Şahane bir görüntü, bir o kadar daha güzel, farklı bir tat oluyor. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ta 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 tam.